Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda dışarıdan hazırladığımız soruları Moodle'a nasıl aktaracağımızı, içeri alacağımızı göreceğiz. Bir önceki videoda bu ders modülü içerisinde nasıl soru hazırlanacağını görmüştük. Şimdi ise dışarıdaki soruları ders modülüne nasıl aktaracağımızı göreceğiz. Esasen bunun iki yolu bulunmakta. Birincisi Moodle Questionnaire dediğimiz bir uygulama. Ee, bu uygulama sayesinde birçok farklı türde soru hazırlayabilirim. Elimdeki belgede sorular hazır olarak e, mevcut. E, gördüğünüz gibi doğru yanlış şeklinde buradaki yönergeleri takip ederek ya da kısa cevaplı ya da e, çoktan seçmeli şekilde sorular hazırlayabiliriz. Her birinin altına geri dönütünü yazıp sorularımızı oluşturduktan sonra burada dosya kısmına gelip farklı kaydet dediğimizde burada kayıt türünü Word X M L e, belgesi şeklinde kaydetmemiz gerekiyor. Moodle Questionnaire'den soruları içeri aktarmanın en önemli noktalarından biri X M L şeklinde kaydetmektir. Kaydettikten sonra ana sayfama geliyorum. Ana sayfama gelip öncelikle soruları içeri aktaracağım ders modülünü oluşturmam gerekiyor. Bunun için sağ üst taraftaki düzenlemeyi aç paneline tıklıyorum. Düzenlemeyi açtıktan sonra yeni bir etkinlik ya da kaynak ekle kısmına geliyorum. Burada ders modülünü seçiyorum. Ekle diyorum. Deneme dersi olsun. Bir önceki videoda olduğu gibi. Diğer ders ayarlamalarını vakit kaybetmemek adına burada şimdi yapmayacağım. Değişiklikleri kaydet dedim. Sadece dersime ad verdim. Diğer ayarlamaları henüz yapmadım. Ve ne yapmak istersiniz diyen bir ekranda karşılaşacağım. Kendimiz soruları hazırlayacak olsaydık soru sayfası ekle derdik. Bir önceki videoda olduğu gibi. Ama şimdi soruları dışarıdan alacağımız için ilk e, kısımda yer alan soruları al sekmesine tıklıyoruz. Moodle Questionnaire'den soruları almak için dosya biçimini Word Moodle X M L şeklinde burada gördüğümüz şekilde seçiyorum. Dosya seç diyorum. Buradan dosya seçe geliyorum. Ve benim dosyam Moodle Questionnaire Test'ti.
Moodle Questions testi. Bunu aç diyorum. Farklı kaydete tıkladıktan sonra dosyayı yükle deyip dosyamı yükleyebilirim. Şu anda bu işlemi yapmayacağım. Çünkü diğer bir yolunu da size göstereceğim. Diğer ikinci yolumuz Moodle Questionnaire haricinde e, not defterinden e, yani zenginleştirilmiş metin belgesinden sorularımızı yüklemektir. Fakat bunun şöyle bir kısıtlaması bulunmaktadır. Moodle Questionnaire'de her türlü soruyu, yani doğru yanlış, kısa cevaplı, çoktan seçmeli hazırlayabilirken her türlü soruyu burada sadece çoktan seçmeli soruları hazırlıyorum. Bunu açtığımda, yani daha doğrusu en baştan yapmak gerekirse sağ tıklayıp yeni deyip burada bana gelen seçenekler içerisinden metin belgesini seçiyorum. Metin belgesini seçtikten sonra sorumu yazıyorum. Ben size hazır bir metin belgesi hazırlamıştım burada deneme dosyası altında. Ee, sadece çoktan seçmeli sorular sorulara imkan verdiği için e, soru numarası vermeden çoktan seçmeli sorumu bu şekilde yazdım. Ee, önemli olan bu formatta yazmak. Yani A, B, C diye, D diye şıklarımızı koyduktan sonra her birinin arasına bir boşluk bırakmak çok önemli. Ve doğru cevabı da bu şekilde answer ve doğru cevap e, yazıyoruz. Gene arasında boşluk bırakıyoruz. Bunu yazdıktan sonra dosya kısmına geliyorum. Aynı Moodle Questionnaire'de olduğu gibi farklı kaydete geliyorum. Yalnız burada Moodle Questionnaire'de e, Word X M L şeklinde kaydetmiştim. Buradaki kayıt türümü ise, pardon kodlamamı ise U T F sekiz şeklinde yapmak durumundayım. U T F sekizi buradan seçtikten sonra kaydet diyorum. Zaten hali hazırda ben kaydettiğim için e, tekrar kaydetmeme imkan vermedi burada. U T F sekiz şeklinde kaydettikten sonra aynı şekilde ders sayfama geliyorum. Soruları al demiştim. Bu sefer Moodle Questionnaire'den farklı olarak ICANN formatında alıyorum. Dosya seç diyorum. Dosya seçe geldim. E, deneme şeklindeki e, not defteri dosyam buydu. Bunu seçtim. Aç dedim. Gene deneme diye ya da sorular diye de deneme diye kaydedelim. Dosyayı yükle dedim. Gördüğünüz gibi dosya buraya geldi ve en son işlem adımı olarak içeri aktar diyorum. İçeri aktar dedikten sonra bir soru alınıyor şeklinde burada sorularımı görebilirim. Devam diyorum. Hangi bölgede sanayileşme oranı en yüksektir demişti. Sorumun ismi buydu. Gördüğümüz gibi sorum ve şıkları burada mevcut görünmekte.
Dediğim gibi toparlamak gerekirse Moodle üzerinde sorularımızı hem kendimiz oluşturabiliriz hem de dışarıdan alabiliriz. Dışarıdan almanın iki yolu olan not defteri ve Moodle Questionnaire uygulamalarında gördük. Moodle Questionnaire'de sorularımızı X M L şeklinde kaydettikten sonra e, yüklemeyi geri aktar, içeri alı yapabiliriz. E, aynı şekilde not defterinde sorumuzu, yani sadece çoktan seçmeli olan sorumuzu aralarda boşluk bırakarak yazdıktan sonra I C A N formatında kaydedip sorularımızı içeri aktar diyebiliriz. Bu videoda vereceğim bilgiler bunlardan ibarettir. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.